Evet, hava şu an hala aydınlık. Şehrin içinde geziyoruz. Hava karardığı zaman festival başlıyor burada. Hava kararmaya başlarken. Şimdi Tuna'nın kenarına vardığımız zaman zaten etrafı göreceğiz. Az kaldı. Evet, şu anda festival yerine geldik. Ee, suyun kenarındaki kalabalığı görmeniz lazım. Muhteşem. Ben biraz daha iyi görmek için tabii duvarın üstünden çekim yapmaya devam edeceğim ama önce kalabalığa bir girip göstermek istedim. Şimdi Neu-Ulm tarafına gidiyorum. Ama oraya giderken ilk önce bir bilgi de vermek istedim. Ee, neden Neu-Ulm tarafına geçiyoruz? Çünkü Almanlarda bir söz var. Neu-Ulm'ün en güzel yanı Ulm'ü görmesidir derler. O yüzden ben de festivalin çekimini o taraftan yapmak istedim. Ulm silüetiyle, silüetiyle birlikte. Ayrıca şu festivalle ilgili de bir iki bilgi vereyim dedim. Bu festival yaklaşık bir elli altmış yıldır yapılıyor. Yani çok çok eski bir festival değil. Schwörmontag kadar eski hiç değil. Bu festival Lichterserenade diye geçiyor. Lichterserenade'nin de e, Schwörmontag'dan ayrı olarak hiçbir anlamı açıkçası yok. E, tek anlamı iki gün sonra Schwörmontag olduğu, yani belediye başkanının çıkıp konuşma yapacağı ve bütün halkın bu gördüğünüz suya bodoslama dalacağı ile ilgili bir festival. Bu festival Almanya'ya özel. Ee, belediyeler veya milletvekilleri geliyorlar. Orayı yarından sonra anlatacağım. Bugün bu festivalin e, yapılış şekli, insanlar gördüğünüz gibi Tuna'nın etrafında toplanıyorlar ve güneş battıktan sonra da e, bir tane tekne tarafından suya ışıklar koyuluyor. Ben de ilk defa geldim, bilmiyorum açıkçası. Daha sonra işte havai fişekler falan var. Tamamen böyle görsel bir şölen. Romantik bir akşam. Bakalım görelim nasıl olacak, çok merak ediyorum. Şimdi Neu-Ulm tarafına geçiyorum. Güneş batmadan, festival başlamadan orada olmam lazım.
Evet, artık havanın kararmasını bekliyoruz tamamen. Festival başlayacak. Ee, etraf çok güzel görünüyor. Bir güzellik de burada var. Nasıl, sen buraya daha önce gelmiş miydin hiç bu festivale?
Bu ilk defa olacak.
Nasıl görünüyor sence etraf? Beklentin yüksek mi?
Beklentim bayağı yüksek. Yani o kadar çok insan gelmiş ki. İlla çok güzel bir şeydir diye düşünüyorum.
Gerçekten ben de e, Donau Fest'te bile bu kadar kalabalık görmedim. Açıkçası beklemiyordum çünkü bugünün olayı sadece pazartesi günkü Schwörmontag'ın gelişini kutlamak. Ama bütün şehir şu an burada. Bakalım hava karardığı zaman göreceğiz.
Caddeler tamamen trafiğe kapatılmış değil mi?
Evet, caddeler kapalı tamamen. Şehir tamamen yaya yolu, festivale şehrine dönmüş durumda. Bakalım hava karardığı zaman asıl festivalin kendisini göreceğiz. Görüşürüz.
Bazıları sönüyor. Bazılarının artıklarında direkt sönüyor. Schau mal. Ben isteyerek yapmak yapmadım. Ama sen şeyin arkasına çok yakın görmüşsün. Bu böyleydi mesela. Sınırlı yani misafir
Sussana kameraya.
Seht ihr? Sonst wollte ich ja einfach durch. Da.
Neyse, ışık gösterisi. <laughs> Şu anda ışık gösterisi bitmiş oldu resmen. Ee, zaten olayı buydu. Mumları Tuna Nehri'ne koyup dileklerini göndermiş olmak. Pazartesi günkü e, belediye başkanının konuşmasına, Schwörmontag'a hazırlık yapmak bir nevi. Ee, şu an şehir hala Almanya'nın standartlarının çok dışında olduğu şekilde cap canlı. Şu an saat on biri geçti, on ikiye geliyor. Ama sokaklar tıklım tıklım. Hatta göstereyim. Yani Almanya'da bunu görmek kıyamet alameti gibi ama aslında bir noktada da Schwörmontag alameti. Bu kalabalık normal hiçbir zaman olmaz Almanya'da. Schwörmontag'ın bir önceki cumartesi gecesi oluyor bu festival, etkinlik. Ee, yarın değil, yarından sonra Schwörmontag'ı da çekeceğim. Schwörmontag'da, Schwörrede'de yemin konuşmasında görüşürüz.